Mustafa, Şirin oradalarmış dedi de.
Bir zaman adam yok. Ne dede uğrayacaksın ya.
Dedim ki şeyi getirir dedim, şey yap dedim muhakkak. Ee, ne var ne yok?
Yok işte, kalkıyor.
Nasıl sağlığın sıhhatin iyi mi?
Sağlığımız sahasında işte benzer iyi, benzer kötü, benzer sancı, benzer iyi oluyor.
Diren sen.
Yatak var bir tane yatağa yatıyor, sütüp götürüyor, yatıyor. Isız diyor. Ondan sonra bir de oradan başlıyor.
Bunun üstüne alıp koymuş.
Ceyran niye tam?
Bunun üstüne kestirdiniz mi böyle?
Cemile Amir'di.
Amerikan yatağı.
Neymiş bu?
Vay be.
Amerikan yatağı şey, dört bin lira aldım dedi.
Cam gibi duruyor.
Ee.
He.
Yapışıyor.
Ay.
Getiriyor getiriyor, ısıtırıyor, ayaklarını yakıyor.
Gel otur gel. İşin var mı?
Yok.
Ceyran'ın
İyi otur gel.
Ceylanı yerine sokuyor, ona gidiyor geliyor yakıyor.
Mert yapma dur.
Gel, kollarını, dizlerini, kafana, her tarafını
Ne gördünüz iyi.
İyi.
gidiyor.
İyi.
Amerika şeyden aldıydık.
Ben de boğazım ağrıyor.
İşte şu yat, yatak satıyorlardı orada
Boğazım ağrımazsa ben de.
Anne.
adamlara. Sen onları görmedin herhalde.
Ha, bizim böyle yanında.
benim de şu bacağımdan bir
Oraya geldi de orada
Nasılsın Alem mi? İyi günler. Hayırlı bayramlar.
Sağ ol,
<laughs>
Güzelmiş tavuk.
teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. İyiyiz Allah'a şükür. Yaş kaç?
İyi.
Yaşımız da vallahi ne bileyim anamızdan dualı yaşıyor.
adam <laughs> kaçta söyle.
Anamızdan doğalı yaşıyor. <laughs> seksen var mı?
Var var.
Ha?
seksen var.
Geldi çekinme.
Allah daha uzun ömürler versin.
Amin cümleye versin. Allah cümleye versin.
Mert geldin mi otur.
Ya.
Mustafa benden iki sene evvel askere gitti.
Ne yapacaksın?
Lan bunu gel.
Öyle mi?
Ne oldu ya, nasıl olduysa ne?
O seksen iki yaşında. O zaman sen de seksen varsın.
Ali?
Var.
Üst kattan mı oturuyorsun?
Evet.
Allah ondan mı oluyorsa bilmem ya,
Var mı?
Evet.
küçük mu yazdırır? Ulan küçük mü
He?
Gel gel.
yazdırır sence?
He?
Ulan küçük mü yazdırır sence?
Ben mi?
He.
Gel.
Ne bileyim ya.
Hangisi bu?
Küçük mü büyük mü?
Serdar'ın.
Adı şeyi, şeyi vardı, bir çap
En küçük Adnan mıydı?
Bu da Güllü teyzem.
geldi. Ali vardı
En büyüğüm
Ali
böyle Ali.
Adnan Ortancılım
amcamın karısı.
Ali bir de bir büyük yazdırdı.
Alim en küçüğü.
Ha.
Ali benden iki yaş büyüdü.
Hadi sen de böyle.
Büyüdü ha?
İyi günler Güllü teyze.
İyi günler.
Biliyorsun Ali ne?
Ben biliyorum Ali.
Nasılsınız?
İyi sen nasılsın?
Ne?
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz.
Ali'yi bilirim ben.
İyi olan değil mi?
Ali amcayla kaç yıldır evlisiniz?
Lama
Ya bir de var mı?
Ne bileyim var işte.
çekil lama. Otursana.
Bir var mı ya?
<laughs>
Kaç sene olduğunu bilmiyorsunuz.
Ha.
Bir on yaşında var mı yok öldüğünde?
Sen oldu Ali? Lan! Kaç sene oldu biz evleneli?
Vallahi bilmiyorum, var mıydı yok.
Ne diyor?
Siz evleneli kaç sene oldu?
Biz evleneli otuz iki sene oldu.
otuz iki yıllık evlisiniz. Kaç çocuk var Güllü teyzemden?
Dört.
Dört tane.
Dört çocuk var. Üçünü evlendirdiniz.
He.
He, küçüğüm kaldı.
Söyle can konuş.
Evet, teşekkür ederim.
Küçük Alim kaldı, Alim.
Onun da kısmetini arıyorsunuz inşallah.
Şey alacağız, sen bilgisayar alacağız, söyle.
He, daha aramıyorum, daha yatıyor.
Daha aramıyor mu?
Burada düğünerler şimdi.
Yaza doğru.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Avrupa'da, Almanya'da düğünerler.
He, inşallah.
Ee, sizin memleket Hırka değil galiba.
Yok, Tamar'da.
Tomarza. Hangi köy?
Kız öğren.
Kızılören köyü.
He.
Evet. Ee, Ali amcamı nereden buldunuz da evlendiniz?
Anamdan beni aradı buldu. Beni anamdan aramadı.
O mu seni buldu? <laughs>
<laughs> Bu beni aradı.
Ya ben buna gittiğimde şimdi taksiyle gittik, giderken şeye vardık.
Evet.
Derece ağaca, zerekse zerecekten öte yanına Murtaza götürdük.
Hı.
Kızağıyla gittik, at kızağıyla bunun koyunu.
Oo, aklına mı gittiniz?
Ya. Bir metre karın, karın üstüne gittik.
Öyle mi?
Evet.
Oraya gittik, oraya vardık, o, bu geldi, işte akrabalar geldi. Bizim rahmetli Mustafa vardı, Hasan Mustafa. O, Güllü, ben.
Aldın getirdin mi kızakla?
Yok canım, ne geçelim daha ondan sonra.
<laughs> Hemen getiremedin mi?
İyi bayramlar amca.
Hemen olur mu?
Tamam, aynen burası kızım.
Ondan sonra dünür olduk falan ettik, yine mahalleye gittik.
Evet.
Kardeşlerin neyi var? Anlattık, Allah da yazmış, aldık geldik.
İyi. Allah bir yastıkta kocatsın.
Düğününe gittik canım, öyle oraya oraya da.
<laughs> Evet. Ne bileyim ben de herhalde tutup getirdin zannettim. <laughs> Kızak mızak bahsedince.
Evet, tutup getirecek öyle yoldaydı.
Tutma lazım da.
Öyle yolda.
Evet.
Biraz bir gırgırlasaydın ya.